F mi? Neye F? Ha, Batu'ya. Arkadaşlar olur öyle şeyler. Transferler vesaire. Daha ne transferler neler olacak belki de ileriki günlerde yani. Hiçbir şey bilmiyoruz ki.
Hmm, wink wink smirk smirk.
Hayırlısı yani. Batu kardeşimin yolu açık olsun ya. İnşallah başarıdan başarıya ko- koşar kardeşim. Batu bu arada komple aslında B B L ile bağını koparmadı. Nasıl koparmadı? B B L Talent influencer hala. Ee, B B L Espor'dan ayrıldı ama B B L Talent'ın hala bir influencer'ı yayıncılık tarafından vesaire. Onu belirteyim. Ee, abi paylaşılacak Rappens bir video ile paylaşacağız. O yüzden. O da çok yakın bir zamanda paylaşımı yapacağız yani. Sıkıntı yok.
Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
Neyin evetiydi o?
Evet.
Vid- video, video onayı geldi.
Videonun. Videonun.
<chuckles>
<laughs> Çalışmalar.
V-Scraper onuncu ayın kutlu olsun kardeşim, eyvallah. Abi futbol gibi düşünün yani artık. Hani tamam evet ilk kadromuz. Ee, bizim de bir içimiz kötü oldu bu arada ilk o haberi şey yaptıktan sonra. Gördükten sonra. Ee, ama olacak yani bu tarz şeyler. Transferler vesaire. Takımdan ayrılıklar. Ozani çok teşekkür ederim beş kişiye sablık eden için abi. Anlaşmalı boşanma gibi mi oldu? Aynen öyle. Tamamen anlaşmalı arkadaşlar. Ee, iki tarafta, iki tarafta da. Yani Batu'yla herhangi bir küslüğümüz, hani negatif bir şey olmadı yani.
Sonradan açıklıyorlar da yani açıklandıktan sonra yazıyorlar. Kesin iddia kaybettiler. Muş paylaştırdı falan. Ama aslında burada kim bilebilirdi ki? Kim bilebilirdi? Ama yani gerçekten anlık bir şeydi yani. O yüzden şey yani. Mutlu LEGO. <laughs> Gitti gönlümün efendisi. Ne diyecektim? He arkadaşlar. E, Batu transfer oldu. E, daha önceden belli falan değildi dediğim gibi. İki gün önce zaten de antrenmanda oynuyordu bizlerle. E, bu spor sektörleri her zaman böyledir. E-sporu da böyledir. Spor da böyledir. Ayrılıklar her zaman olur. Ee, bir takım yüzyıllar boyu aynı kadroyla hiçbir zaman kalmaz hiçbir spor dalında. E-spor da bu dallardan bir tanesi. Ee, bundan daha normal bir şey yok. Takımdan oyuncuların ayrılması, e, benim mesela e, kenara ayrılmam geçici bir süreyle. Bunlar her zaman yaşanacak. E, siz şu an olan beşliğe alışacaksınız. Onları da seveceksiniz. E, her oyuncunun farklı karakteri var evet ama yani onları da seveceksiniz.
İleride onlarla da ayrılık olacak, illaki olacak. E, misal belki iki sene sonra A M D L Avrupa'ya gidecek. Anladın mı yani? Her şey olabilir abi. Yani o yüzden e, kulübü sevin. E, oyuncuları da sevin tabii ki de yani. Yani Batu zaten şu an B B L'den o da tamamen ayrılmadı. E, B B L'in talent olarak yayıncısı. E-spor tarafı olarak, e-sporcu olarak e, Blaze e-spor'a gitti. Ama Batu hala B B L'in bir yayıncısı. Yani yayınlarımda Batu'yu göreceksiniz. Mesela bu hafta içinde e, korku oyunu oynayacağız. Yine o Devour'un Akıl Hastanesi bölümünü oynayacağız. E, yine Batu olacak yayında. Yine kamera açacak. E,